SEDAT isminin anlamı. SEDAT isminin sözlük anlamı doğruluk, haklılık manasına gelmektedir. SEDAT isminin kullanım sıklığı. Türkiye'de 100.000 tane, İstanbul'da ise 20.000 tane SEDAT ismini taşıyan insan bulunmaktadır. Türkiye'deki her 825 kişiden birinin ismi Sedat'tır. SEDAT ismine sahip insanların kişisel özellikleri. Karakterinizin en belirgin özelliği duygusallık. Hayatınıza duygularınızla yön veriyorsunuz. Önemli kararlar alırken bile mantığınızla değil duygularınızla hareket ediyorsunuz. Bu nedenle de kimi zaman üzülüyorsunuz. Ancak sezgileriniz güçlü olduğu için çoğunlukla doğru kararlar alıyorsunuz. Hayatınızın temelinin sevgi olduğunu inanıyorsunuz. Felsefeniz sevmek ve sevilmek, kimseden nefret etmemek başlıca kuralınız. Sevginizi olabildiğince çok insana vermek istiyorsunuz. İnsanlar da sizi seviyor. Duygusallığınız iş yaşamınızı da oldukça etkiliyor. Sevmediğiniz ve insanlığa yararlı olamadığını düşündüğünüz işlerde çalışmak istemiyorsunuz. Hayal kurmak onun için bir eğlencedir ve bunu yaparken aşırıya kaçmaktan hiç korkmaz. Hayalperesttir. Olayları algılama duygusu gelişmiştir. Mantıklı düşünme en üst seviyededir. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.